Herkese merhaba. Cumhurbaşkanlığı sarayında Cumhuriyetin 100. Yıl resepsiyonu yapıldı. Resepsiyona toplumun çeşitli kesimlerinden isimler de davet edildi. Erdoğan protokol gereği bu davetlilerle teker teker tokalaştı. Davetliler içerisinde ruhani liderler de vardı. Bu ruhani liderler içerisinde Türkiye Musevileri Hahambaşısı Rav İsak Haleva'nın Erdoğan'a sarılması dikkat çekti. Hatta öyle bir sarıldı ki kollarını Erdoğan'ın omuzlarının üzerine uzun süre koydu. O an medyada Hahambaşı'nın Erdoğan'a sevgi gösterisi olarak yorumlandı. Ama Erdoğan bu sarılmaya karşılık vermedi. Peki Türkiye Musevileri Hahambaşısı Rav İsak Haleva Erdoğan'a neden sarıldı? Ve Erdoğan bu sarılmaya neden karşılık vermedi? İşte arka plan. Türkiye Musevileri Hahambaşısı Rav İsak Haleva'nın diğer konuklardan farklı olarak Erdoğan'a sarılması normal bir zamanda olsa yine haber olurdu. Ama bu sefer daha fazla dikkat çekti. Çünkü gündemde İsrail-Hamas savaşı ve Gazze'de yaşanan dram vardı. Ben bu sarılmayı medyanın verdiği gibi Erdoğan aşkından olduğunu düşünmüyorum. Tabii bu benim yorumum. Hahambaşı'nın gerçek niyetini bilemem. Onun adına da konuşmaya hakkım da yok. Türkiye'deyken pek çok Türkiye Yahudisi arkadaşım vardı. Hatta Türkiye Yahudilerini de inceleyen Türkiye'de Öteki Olmak adlı bir de kitap yazmıştım. Dolayısıyla psikolojilerini az çok tahmin edebileceğimi zannediyorum. Mevcut Gazze gündeminin onları çok tedirgin ettiğini söylemek için kahin olmaya gerek yok. Sokaklardaki eylemler, mitingler, İsrail karşıtlığı ve bunun Yahudi karşıtlığına dönüşebilme potansiyeli. Faturayı Türkiye Yahudilerine kesme düşüncesi. İnanın İsrail'e kızıp Türkiye Yahudilerine saldıracak vandallar çoktur günümüz Türkiye'sinde. Bu vandalların bir kısmı da Hrant'ın katili Ogün Samast gibi beyaz bereli de olabilir. Yani derin devlet bağlantılı. 15 Kasım 2003'te İstanbul'da sinagog saldırısı olmuştu. Bomba yüklü araçlarla yapılmıştı bu saldırı. Saldırıda içeride ibadet eden 24 kişi ölmüştü. 300'den fazla kişi de yaralanmıştı. Bu sebeple sinagoglarda oturma yerlerinin altında korunma amaçlı yelekler ve malzemeler vardır. Bu da Türkiye'nin ayıbıdır. Türkiye Yahudileri bugün de her an bir saldırı olma ihtimaliyle günlük yaşamlarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Evlerinden rahatlıkla çıkabiliyorlar mı? Çocuklarını rahatlıkla okula gönderebiliyorlar mı bilmiyorum. Ama ciddi tedirgin olduklarından eminim. Ve bu tedirginliklerinde de haklılar. Toplumda özellikle AKP tabanında bu endişeyi besleyecek potansiyel var.
Ben Türkiye Musevileri Hahambaşı İshak Haleva'nın Erdoğan'a bu sarılmasının ardında bu psikolojiyi gördüm. Bu psikolojinin adı endişe ve korku. Hahambaşı Haleva'nın bu sarılmasının spontane olduğunu da düşünmüyorum. Planlanmış olmalı. Çünkü bu fotoğraf Erdoğan tabanı için bir dalga kıran görevi görebilir, vandalları frenleyebilir diye düşünmüş olabilir. Evet, bu düşüncenin bir mantığı var. Anlaşılabilir bir davranış. Ama Erdoğan bu sarılmaya karşılık vermedi. Oldukça soğuk durdu. Halbuki sıcak bir tavır Türkiye Yahudilerine yönelik potansiyel tehlikenin önünü alabilirdi. Bence tarihi bir andı. Ama Erdoğan bunu yapmadı. Bilerek ve isteyerek yapmadı. Bu Erdoğan'ın zihin dünyası açısından hiç de şaşırtıcı değil. Bu Erdoğan'ın soğuk duruşu eminim Türkiye Yahudilerinin tedirginliklerinin artmasına sebebiyet vermiştir. Ama aynı Erdoğan politikası gereği hahambaşına sarılacağı gün de gelir. Geçmişte olduğu gibi. Önemli olan onun politik kariyeridir. Yoksa onların endişelerinin, tedirginliklerinin bir kıymeti harbiyesi yoktur. Kısacası Türkiye her zaman tırnak içerisinde ötekiler için zor bir ülke oldu. Olmaya da devam edecek gözüküyor. Ha bu arada şunu da belirteyim. Türkiye Yahudi cemaati Gazze'de yaşanan sivil ölümlerine yönelik bir de kınama yayınladı. Bu kınama mesajında şunları söylediler. Masum sivillerin her ne koşulda ve nerede olursa olsun özellikle hastane, okul, huzurevi ve benzeri hedef almalarını, katledilmelerini şiddetle reddediyor ve kınıyoruz. Bu uluslararası hukuk tarafından da insanın en temel beklentisi olan yaşam hakkını ortadan kaldıran bir durumdur. Kabul edilir, savunulur ve mazeret gösterilir hiçbir tarafı yoktur. Bu bağlamda devletimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin huzurun acilen sağlanması için ilk günden beri gösterdiği çabaları destekliyor, tüm insanların bir an önce kalıcı bir barışa ulaştırılmasını diliyoruz. Evet, ben de bu mesajın altını çizmiş olayım.